Evet baylar bayanlar, sevgili çocuklar, bugün bir önceki videomuzda ne söz vermiştik Barbaros?
Dolmalık kalemler nasıl mürekkep çekilir?
Evet.
Şimdi bunları anlatalım istersen. Şimdi nasıl, nasıl anlatalım bilmiyorum. Bu pistonlu.
Hı.
Bu kartuşlu. Bu da kartuşlu.
Hı hı.
Bu neyliydi?
Bu da aslında hem kartuşlu olabilir. Aslında kartuşlu bir dolma kalem. Ama biz bunun içerisine bir tane dönüştürücü koyduk. Artık normal mürekkep çekebiliyoruz.
Babam benimkinin içine de dönüştürücü koyar mıyız?
Olur. Bu dönüştürücüyü senin kalemine koyarız daha sonra. Ama bak senin kartuşun ne kadar renkli. İstersen hiç karıştırma. Gösterelim senin kartuşunu. Olur mu? Bak Barbaros'un kaleminin kartuşu tam çocuklara göre. Burada çocuklara göre desenler var. Bana göre bunu değiştirmeyelim.
Ama babam bunun mürekkep sıçrayabilir, baksana. Şimdiden tüyleri gelmiş.
O şey kalıp hatası olabilir. Onu boş ver sen şimdi.
Babam sen istersen benim mürekkebimi tak.
Öyle mi?
Ha?
Tamam.
Sana hatıra olur.
Bana hatıra olur. Okey.
Hı.
O zaman ee, bugün benim dolmalık kale-, dolma kalemimin dönüştürücüsünü Barbaros'un dolma kalemine takacağız.
İyi, bana göre uygun olur.
Barbaros'un kartuşunu da benim kalemime takacağız, değil mi?
Şimdi evet, bu çok heyecanlı olacak. Bunu planlamamıştık. Şimdi planladık.
Evet. Şimdi planladık. Çak o zaman. O zaman başlayalım Barbaros.
<laughs>
Peki başlamadan önce ortalığı batırırsak ne olur?
Dur, dur şunları ilk önce bir köşeye koyalım. Çünkü yıkılabilir aynı anda koyunca. Tamam.
Hı hı.
Şimdi bunları düzgünce bir kaldırmaya kaldıralım.
Kaldıralım. Ben de buraya bir örtü, örtü sereyim.
Babam sen ört. Ört, örtü sen. Örtü sereceğiz. Sonra onu yapacağız. Çünkü masamız çok özel ya ondan.
Tamam, hadi bakayım.
Buna bir şey olursa kıyamaz anne, kıyamaz.
Tamam. Uzatmayalım istersen. Şimdi mürekkebimizi alalım.
Sonra bunu bunu
Şimdi senin kalemine.
ama babam ilk önce dur. Bunu buna takalım. Aa, zaten bunu takmaya gerek yok. Bunu onu takacağız zaten şimdi.
Şimdi mürekkeplerimizi de anlatalım istersen. Kaç çeşit mürekkebimiz var?
Bir mavi mürekkebimiz var, bir de siyah.
Evet. Şimdi senin dolma kalemini mavi takacağız. Tamam mı? Zaten bunun içerisinde mavi, e, mürekkep olduğu için siyahla hiç girmeyelim. Bunu yıkamak gerekir. Bunu mavi yapacağız şimdi. Tamam mı? Ne yapacağız dedik? Benim kalemimin içerisindeki konvertörü senin dolma kalemine takacağız.
Dur şimdi siyah bir alalım. Şu siyah.
Hayır, maviyi verir misin? Mavi takacağız dedik ya.
Neden onu? Mavi.
Zaten mavi yazıyor. Maviyle devam edelim. Sorun olmasın diye. Tamam mı? Bunu buradan çıkaralım.
Hem sen de.
Bak bunu buraya takıyoruz.
Tamam. Şimdi bunu buraya takıyoruz. Bakın. Kartuş çıkardığımız yere konvertörü takıyoruz.
Artık saat
Ama olmuyor. Neden olmuyor? Bunların uçları aynı değil galiba Barbaros. Uçları aynıya benziyor ama nedense olmadı.
biz açalım seninkini, seninkine mürekkebi doldurtalım onu.
Barbaros bu buna uymuyor.
Tamam.
Uymadığı için biz bunu hiç karıştırmayalım. Senin kartuşun yine burada kalsın. Tamam mı?
Peki babam sen onu internetten mi almıştın?
Benim kalemimi mi?
Hı?
Evet, onu internetten Alibaba'dan almıştım. Çin'den almıştık bu kalemi.
Çin mi?
Evet.
Çin mi? Her şeyi yiyen, her şeyi yiyen ülkeden mi aldın sen?
Evet, Allah'tan
Sen böyle bir şey nasıl yaparsın? Mürekkebi de yiyor onlar. Ne yapıyorsun ya? Bir tane somon balığına bile yerler. Kılıç balığına bile. Sen ne yapıyorsun ya?
somon balığı zaten yenir Barbaros. Bu ne renk mürekkebimiz? Mavi değil mi?
Hı, bak. Mavi açılmış.
Mavi. Şimdi bakın mürekkebimizi de açıyoruz bu şekilde. Çok dikkatli.
Açıyoruz. Bunu yaparken çok dikkatli olun.
Bir şey unutmuşuz.
Dökülüyor.
Peçete unutmuşuz. Bunları nasıl sileceğiz? Sen anlat arkadaşlar, ben bir peçete alıp geleyim.
Arkadaşlar dur sen otur otur. Ben gidip alırım. Arkadaşlar ben bir saniye gidip peçete alıp geliyorum. Tamam mı? Merak etmeyin.
Şimdi Barbaros peçete alıp gelecek. O sırada biz de kalemlerimizi hazırlayalım. Bunu da temizledik. Bir güzel. Buna da siyah mürekkep çekeceğiz. Daha önce mavi mürekkep vardı bu kalemimizde.
Al sana bir sürü peçete.
Tamam.
Bu kadar peçete yeter herhalde.
Bir tane yeterdi aslında ama Barbaros e, bonkör oğlumuz bir sürü peçete getirmiş. Şunları şuraya koyalım.
Sen bana nankör mü dedin?
Nankör değil, bonkör. Bonkör demek e, parası bol olan o, o, o manalara geliyor.
Hı.
Okey.
Benim param çoktur.
Tamam şimdi boş ver. Para mevzularına girme şimdi.
Sıçmazsın.
Şimdi bunu açtık. Tamam mı?
Ne dedi?
Bunu mürekkebe batırıyoruz. Değil mi Barbaros?
Evet, sonra onu çeviriyoruz.
Batırıyoruz. Sonra ne yapıyor? Sen çevir.
Bu tarafa doğru muydu?
Bir dene bir bakayım. Evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş yap ki hepsini dolsun. Yap bakalım. Yap bakalım. Yap bakalım. Biraz boşluk kaldı ama ilk etapta hızlı çevirdiğin için. Tamam. Dur bakalım. Şimdi hem bunu silelim biraz. Hem de ne kadar mürekkep çektiğimizi gösterelim. Bakın burada gösterelim.
Oo.
İlk etapta hızlı çektiği için bir miktar boşluk oldu değil mi? Çok hızlı çektiğin için boşluk oldu.
Evet.
Ama altında mürekkep çektin.
Şimdi buna mürekkep, buna mürekkep dolduralım mı? Babam buna mürekkep dolduralım bence.
Ona, on, onda kartuş vardı ama.
Çünkü
Bir yaz bakayım şuraya.
gerçekten ama babam bunun bunun şeyi çok az, çok az bak.
Dur bunu bir gösterelim. Onu yeni takmıştık. Bu nasıl yazıyor bir gösterelim bak.
He, yeni mi taktın?
Bak artık bu mavi güzel bir şekilde mavi yazıyor. Daha önce bu siyah yazıyordu. Buna mavi mürekkep çektik şimdi. Okey. Şimdi
Şimdi şuna dolduracağız değil mi?
şimdi ona dolduracağız.
Şimdi akıtalım şunu.
Onu akıttık.
Akı Ha, akıttık evet.
Onu akıttık ve
Sonra bir mini minnacık da akıtmayı göstereceğiz değil mi biraz? Biraz akıtmayı göstereceğiz. Sadece biraz. O yüzden dikkatli bakın.
tamam.
Ona göre vazgeçip sizi yine bu videoyu çekmeyiz. Ha. Video dediğim bir kez çekilir. Püf.
Tamam. Dur bakalım.
Püf.
Ama sen böyle davranırsan takipçilerimiz bize tepki gösterip takipten çıkabilir.
Yani
O yüzden takipçilerimize güzel davranalım. Tamam mı? Önce mürekkebi çekelim, sonra nasıl akıtılır onu mu gösterelim?
ben, ben çekeyim mi?
Evet.
Sen ucuna değdir.
Bunu Heh, ama anlat arkadaşlar.
Sen ucuna değdir.
Ne yapıyoruz? İçini mürekkebe daldırıyoruz değil mi?
Arkadaşlar şimdi ucunun içine biraz çekelim babam. Sonra akıtalım, tamam mı? Görsün.
Tamam. Devam. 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 Bitti mi? Dönmesi. Bitti.
Döndü.
Bitti galiba. Tamam. Şimdi gösterelim.
Tamam, biraz akıtalım şimdi.
Şimdi dolduğunu gösterelim ama. Bakın şurada penceresi vardı kalemin. Mürekkep penceresi. Sen de gör Barbaros. Bak burası artık siyah. Demek ki mürekkeple doldu. Şimdi bu mürekkebi akıtacağız. Öbür tarafa doğru çevir. Çevir bakayım. Hayır hayır. Ucunu çevir. Ucunu çevir. Buradan da mürekkebin aktığını arkadaşlar görebilir. Öbür, heh, öyle çevir. Şimdi mürekkebi bakın böyle damla damla içine gerisin geri boşaltıyoruz. Boşalt. Devam et. Sonra videodan izlersin. Tamam, bitti. Şimdi tekrar çekelim. Ben daldırıyorum. Daldırıyorum. Ve sen çevir ve çekmeye başla. İçinde bir piston mekanizması var. Biz buradan o piston mekanizmasını aşağıya ya da ileri doğru yapabiliyoruz.
Bitti.
Bitti. Aşağı ve ileri doğru yapabiliyoruz. Aşağı doğru ittirdiğim zaman pistonun içerisindeki bir saniye, bir saniye.
Şimdi babam buna mürekkep dolduralım.
Tamam, bir saniye. Ee, piston mekanizması aşağıya doğru gittikçe içerisindeki mürekkebi akıtıyor.
Değil mi? Babam bunu çıkartıp geri takabiliyor muyuz?
Daha sonra da diğer tarafa çektiğimizde de, ama sözüm bitmedi, ben bunu bitireyim. Diğer türlü çektiğimizde ise e, şişenin içerisinden mürekkebi içerisine çekiyor.
Evet, siz buna ama dolmalı kalemleri biz bunları internetten aldık değil mi hepsini?
Evet. Kapatamıyoruz. Niye kapatamıyoruz?
Çünkü ders. Ve size tehlikeli oyunlar yapmıştık diğer videoda değil mi? Yayınlanmış herhalde. Bizim kanalımıza girin, alttakine tıklayın, olur.
Şimdi bakın bu kalemimizde artık e, mürekkep penceresi tamamen dolu.
Babam.
Siyah renkte ve kalemimizde artık siyah yazıyor.
Babam. Babam. Bunun mürekkebini açı çıkartıp geri takalım mı?
Efendim. Tak, göster bakayım.
Nasıl ama nasıl çıkartılıyordu bu tarafa?
Çek, çektiğin zaman çıkıyor. Çek direkt.
Çektim.
Şu anda çıkarmış oldum.
Ne kadar mürekkebi var bunun?
Ne kadar mürekkebi var. Ama tabii burasında renkli bir şey olduğu için göremiyoruz ama
Aa, neden akmadı?
akmaz zaten oğlum. O ne zaman akar biliyor musun? Bak akmıyor, gördün mü? Ama bastırırsam akar. Bunu buraya taktığın zaman niye akmadığını sana söyleyeyim. Bak buradan bir tane başka bir kartuş alalım.
Hmm, hmm. Tamam, bunu çıkar. Arkadaşlar şimdi sizin için kartuş takıyoruz. Yani anladınız?
Hayır hayır, tekrar takmamıza gerek yok.
Neden?
Takalım mı? Al hadi tak.
Ha, takalım sonra çıkartırız zaten. Bakın şimdi takalım. Uydum yerine.
Şöyle. Ucunu bozarsın kalemin. Nasıl takıyorsun? Bastırıyorsun değil mi? Yerine getir, sonra ucundan bastır. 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 Tık diye bir ses gelmesi lazım. Hah. Tık diye bir ses geldi.
Tamam, bakın şimdi. Az önce mürekkebi yok da şimdi yazacak ya. Bakın şimdi. Dur. Ters tuttum. Bakın şimdi. Yazıyor, ne güzel yazıyor. Bakın. Yazıyor. Şimdi bunu çıkartınca ne olacak? Aa, yazıyor.
Yine yazar. Neden yazar? Çünkü ucunda bir miktar mürekkep kaldı. Bir süre sonra da yazmamaya başlar.
Evet.
İçerisinde bir miktar mürekkep kaldı. O mürekkep bitene kadar yazmasına devam edecek.
Evet, yani böyle de kullanabilirsiniz. Anladınız mı?
Şimdi hangi kartuş takalım sana? Bunu mu öbürünü mü?
Buna.
Tamam, tak bakayım. İttiriyorsun.
Evet.
Dur bakayım. Çok ittirme.
Mürekkep çıkabilir.
Dur, çok ittirme. Tamam. Bunun ucu nerede?
Dur şöyle bir bulalım.
Şurası nerede?
Tamam, takılmış.
Tamam, takılmış. Tak bakayım burasında.
He, bunun, bunun kız olanları da var. Bunun pembe olanı da var. Kızlar izlerse internetten onu alabilir. Babaları, anneleri izin verirse. Benim baba izin verdi. Dolmalı kalem ustası baba.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Peki Barbaros, şimdi